Selamlar herkese. Timur serimizin 5. bölümüne hoş geldiniz. En son Karakoyunlu'yla bir savaş yapıyorduk. Bitmek üzereydi daha doğrusu. Şu ticaret noktalarını almak için şöyle yapacağız. Devam. Tabi arkadaş anekslenmeyi istemiyor ama yapacak bir şey yok. Anekslememiz lazım. Şöyle gel. Defender of the Faith alabiliriz aslında. Defender of the Faith lazım mı? Mora falan. Hadi alalım. Güzel. Yalnız manpower'ım sıkıntı. İki mercenary'e rağmen manpower sıkıntısı var. Sen de hadi artık. Karakoyunlu'yla barış kısa olması için onu salacağız. Hatta şu arkadaşı bir salalım. Hı. Şimdi ver bana şuraları, güzel. Tamamdır. Şirvan'da Fort'a ihtiyacımız yok. Buraları korlayalım hemen. Tabi Trade Company'ye de eklenecek. Nerede onlar? Şimdi sen şuradan Tabaristan'a dahil bu. Hemen ekleyelim. Şu 3 Şirvan'da ekleyeceğiz. Melik Ateşi de ekleyelim. Güzel. Şimdi Trade Company'miz genişledi. Bir bakalım, %62 olduk burada. 17.
Şimdi hemen şöyle aşağı dönelim. Ne var ne yok. Bir bakalım. Bu nereye gidiyor? Şunu da yolda halledelim. Buraya gelecek. Hı, güzel. Tabi limit olsa bana top lazım ama limit yok. Hemen şunu da bastır da öyle gel. Tabi bizim şeyimiz yok bir de. Tekimiz gelmedi daha. Hala yayılmadı baksana. Delhi'de başlattık. İlk başta şunlara yayıldı. Central Doab'da falan var. Arkadaş dip gideceğiz. Gidemedik. Neden? Çünkü şeyler yok. Şunları almamız lazım. Rebelleri hallet. O Crownland'imiz de çok fazla harcamak lazım. Şimdi burada dip veren advisor yoktu. Artı dip veren şey sanırım. Doğru hatırlıyorsam. Military, iki tane military vardı. Evet. O yüzden bir ADM alacağız. Sonra şu Rebel'ı halledip sen de şöyle git. Sen dur orada. Şu Rebel'ları halledip şeye döneceğiz. Hindistan'a. Ver bana seyizlendi. Oo, hep aşağıda çıktılar.
Hemen sen de aşağı dön. Buradan hangi seferi yapacağımızı da bir kararlaştıralım. Jaunpur üzerine gidilebilir mi? Daha yeni gittiydik. Delhi. Bengal var onda da. Malva'yla şeyiz. IoT. Bunda core yapamayacağız. Evet, şu Mevar üzerine gidebiliriz ama. Mevar'a gidelim. Bu arada şu da tüm şeylerimizi halletti. İsyanları. Teşekkür ederiz bu arkadaşa. Sen de gel şöyle artık. Mevar'a savaşı açalım. Malwa. Malwa gitti, elay oldu bunda bu sefer de. 1, 2, 3. Buna şöyle bir full annex atalım ya. Sorun yok. Malwa takılsın orada. Şunların başkentlerine direkt inebilirsek sıra sıra çıkaralım. Gitti güzel mehir. Sultan. Sorun değil, bu da iyiymiş. Ne? Zaten corruption'ımız hiç artmıyor. Kafa atıp atıp öldüler yalnız. Coyote sen de şuraya dolan. Ne oluyor arkadaş şimdi? Salvi.
İyi, Unrest geliyor herhalde. Özlemişiz. Eskiden ADM Influence vardı. ADM Diplo gidince aklıma o geldi. Ne güzel zamanlardı. EU4 için tabi. Şöyle geç. Oluştular arkaya yalnız. Orayı halledeceğiz. Düştü Girt. Hemen şöyle gel. Çitor. Bu buranın tek toprağıydı zaten. Hemen şu Palitana'yı da çıkaralım. Ama ona gerek kalmayacak gibi. Dur bakalım. Şuna git. Ampur düştü. Bu çıkmak isteyebilir. Bunu barış süresi kısa olması için hemen çıkartacağız. Parana da ihtiyacım yok. 501 2 yıl olmaz. Sen direkt çık şöyle. 5 yıl barış. Reform mu geldi? Urbias Register. Rajput Regiment'larına %5 diyorsun. Başka? Tabii Government Capacity de gözümüze çok iyi gözüküyor. Zapt sistemini alalım. Geri dön. Wipe'ladık çocuğu herhalde. Direkt. Şu Malva'yı da çıkaralım. Hı. Şimdi kim kaldı? Şu ikisi. Sen hemen şöyle gel. Bize iki tane de general var. İki pip al.
Şu iki pipi de sen al birazdan. İp alırız lazım. Şimdi şuradan gitmeyeceğiz de ADM'yi bitirelim artık. Tamam, şöyle dönün. Hops, ora biraz fazla oldu. Sen şöyle gel. Heh. Hadoti de düştü. Sana vereceğiz bir generalde. Nice. Şimdi sana da full annex atalım şöyle. Sorun değil bu koalisyon. Güzel. Şimdi bir Delhi kaldı elimizde. Tabii bu Bengali şu Alliance'dan çıkartmamız lazım. Tabii ki Sikkim'e geçmiyoruz. Sen ne ayaksın bro? Ruh. Tabii şimdi bir yere daha inmek lazım. Şu bu da Jaunpur'la Elay abi. Olaylara bak yalnız. Gelenle geçenle Elay olmuş adam.
Şimdi Bengal'le kaç şeyimiz, favor'ımız? Bengal'i salaktan bir savaşa çağırıp Deep Rep'im mi çok kötü? Ha, şunu annexledim. Haklısın. 2.89. Ne zamana kadar? Harbiden ne zamana kadar kötü deep rep'imiz bir bakayım. 1499, daha 4 yıl var. Shit. Hiç yukarı gitmedik. Bir de yukarı gidelim. Evet, sal beni mutant. Bu Multan 5 lazım mı bize? Birazcık dursun. O bize lower doab lazım. Tabii ki. Başka? Şuraları alınca bakarız diğer korlara. Güzel. Şunu da teki de alalım. Tabii benim daha çok şeye ihtiyacım var. Şu military puanlarını basacağız. Heh. Piety action'ını kullanamayacağız. Daha doğrusu kullanmaya ihtiyacımız yok şimdilik. Hemen bana bir 6 top ver. Bunu kuşatma birimi olarak tutalım. Ciddi mi? 6 top. 4 daha alır mıyız? Alırız ya, açalım biraz limiti. Onlayalım topları.
Şu savaşı aç hemen. Kızılkum için. Sen hemen şunu çıkar savaştan. Şu dördü oraya alalım. Tebriz'de mi çıktı isyan? Şaka gibi. Orayı hallet, sonra Tebriz'e dönsen. Şu iki pipimiz nerede? Tek pip mi var bunda? O yo yo yo. Sen tek pipi al. Şu iki pip lazım bana. Şu lavukta. Sen generalsiz halledersin orayı. İki pipi ver bana. Sen hemen forta. Şunu yakalamamız lazım. 6 düştü, orada 2 top var. Sadece 10 top var. Ops, nice. Wipe. Devam. Artık gitme oraya ya. Shit. Ya salak Nogay, neden oradan dolanıyorsun? Hay ağzına tükürüyor. Of of. Hadi çık git arkadaş. Bak çıkmıyor. Seni bir wipe'layayım da gör. Babaanneninkini. Kaçacak şimdi gün boyu. Ya. Hadi işine. Yazık oldu toplara.
Şu Özbek'in nereleri değerli? Kızılkum falan çok kötü buralar. Üf üf üf. Hiçbir yere değerli değil. Olsun, sen yine de ver şuraları bize. Şuralara giderken yardımcı olur. Ajmer. Oğlum bir yerde daha fortu mu var sanmıyorum ama. Ha, yok. Sen dön artık şuraya. İsyanı bastıralım. Hala vermeyeceğim diye diretiyor ya. Alo, bitti savaş. Güzel. Bu bölümü de burada bitirelim. Bir dahaki bölümde Hindistan'a daha fazla inmeye devam ederiz. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.